Evet, hoş geldiniz gençler. Bu video kısa olacak. Tamamıyla bilgilendirme amaçlı. Yani araya atacağım. Son zamanlarda bizim camiada bir tık artan, revaçta olan bir akımı diyeyim artık. Hani göstereceğim, bilgilendireceğim. Şimdi bu görmüş olduğunuz hesap yaklaşık yetmiş bin takipçisi var. on milyon beğenisi olan bu hesap tamamıyla yapay zeka. Tamamen işte bizim camiaya yeni girmiş olan, yeni böyle öğrenmeye çalışan, anladın mı? Kendini geliştirmeye çalışan kişilerin denk geldiği zaman tamamıyla dolandırılacağı bir hesap. Tamam mı? Yani yapay zeka ile yapılmış ve size bir ürünü satmaya çalışan, hatta şu ürün, ya bu değil de şu kafa bandı, hatta bir sürü ürünü satıyor, göstereceğim birazdan sitesini de. Satmaya çalışıp sizi kandırmaya çalışıyor. Böyle geliyor diyor eski halim böyle falan filan, sonra bam böyle oldum diyor falan. Hani tamamıyla A I bunun kendisi ve bu işten haberi olmayan birisi ne yazık ki buna inanacak. Yani bir de yapay zekayı falan filan çok anlamıyorsa, biliyorsunuz benim bir video serim vardı yapay zekaları karşılaştırdığım, Gemini ile ChatGPT arasında. Fark ederseniz zaten böyle çizim stili falan filan, hani fotoğrafın çizim stili Gemini'ye biraz benziyor fark ettiyseniz birazcık. Ya ben de oradan hatırladım onu. Dedim ki lan bir yerden tanıdık geliyor. Ben ilk böyle bu adama denk geldiğim zaman filan, lan tanıdık geliyor hani böyle tiplemeleri falan filan. Biz ben bunu nerede gördüm, nerede gördüm hani böyle tipi. Zaten yapay zeka belli başlı standarta ele aldığı için yüzleri yaparken aynı standarta yaptığı için direkt olarak anladım hani yapay zekadan da olduğu. Bu adam geliyor sizi böyle kandırıyor, sonra sizi bu linke yönlendiriyor. Tamam mı? İnanmayan birisi geliyor bu linke tıklıyor ve bu siteye geliyorsunuz. Sitede işte doksan dolardan, pardon doksan pound'dan yirmi beş pound'a düşmüş falan filan. Review böyle saçma şey, sahte review. Bu da hani site üzerine yazılmış sahte bu. Direkt olarak size paket satmaya çalışıyor. İşte neymiş böyle Jaw Trainer, işte Go Out Kit'i falan filan böyle. Kendisi de burada yatıyor zaten, anlıyorsun abi fotoğraftan hani. Anladın mı? Hani direkt olarak satıyor ve buna inananlar da var maalesef. Ne yazık ki buna inananlar da var. Bunun üzerinden para yapıyor. Bu tek değil. Bak bunların revaçta olduğunu gören birisi direkt olarak başka bir hesap açmış kendisine. Bir takipçisi bak daha yeni linkini koymuş, video yapmış. Bak görüyor musun? Ya zaten belli. Birisi de yazmış zaten hani buna inanacağımızı düşünüyor musun falan filan diye. Bam. Hani direkt anlıyorsun. Bu daha çok belli oluyor bunun yapay zeka oldu ama hani anlamayan birisi direkt olarak yiyecek yani bu adamın gidecek ürününü alacak. Heh. Ürün işe yarıyor mu? Yaramıyor tabii ki de. Hani saçma sapan ürün. Anladın mı? Tamamıyla boş bir ürün. Hiçbir zaman sizi şu halden şu hale getirmeyecek yani. Yok böyle bir şey. Zaten şu video şeyden alınma. Ee, adını hatırlamıyorum. Biliyorsun ya, bizim camiada olanlar bilir. Neydi ya adı? Yine böyle tam bu video zaten. Bu videonun üstüne direkt olarak bu surat yapıştırılmış yapay zekayla. Zaten birisi sormuş scam mi diye. Yani dolandırıcı mı? Evet yazmışlar, anladın mı? Yazık hani bu olayı bilmeyen birisi direkt yiyecek, parasından olacak. Yani bu camiayı bilmeyen, öğrenmeye çalışan ki hadi bizim camiayı, bizim ismimizi de kötüye çıkarıyor böyle. Anladın mı? Cidden bir şey öğretmeye çalışan, çözüm yolu yaratmaya çalışan kişilere de üstünü örtmeye çalışıyor. Adam yalan dolan bir şey satıyor sana. doksan pound'unu alıyor, yirmi beş pound'unu alıyor ve hiçbir şeyine yaramıyor. Yapay zekaya inanıp gidiyorsun. Düşmeyin. Tamamen bilgilendirme için araya böyle dipnot olarak sokayım dedim bu videoyu. Kısa bir video zaten, kısa bir video olacak. Ne düşünüyorsanız yazın abi diye. Hatta böyle denk geldiyseniz yine böyle bu tarz dolandırıcı işlerine falan filan yazın, bilgilendirin. Aramızda paylaşalım, öğrensinler. Cidden bu işe emek vermiş olanlara yazık ediyor. Anladın mı? Bunu söyleyeyim dedim. Bu kadardı gençler. Sağ olun izlediğiniz için. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın abi.